Pek kimse farkında değildi. O zaman yerlerde sürünüyordu. Bir dönemde emeklemeyi becerdik. İkinci dönemde kalktık, yürümeye başladık. Ama ikinci dönemde yürümeye başladığımız zaman işte hepinizin de malumu kapatma davalarıyla karşılaştık. Muhtıralarla karşılaştık. Para piyonlarının para piyasalarıyla oynamasıyla karşılaştık. Suikastlarla karşılaştık. Suikast girişimleriyle karşılaştık. Karşılaştık, karşılaştık. Ama üçüncü döneme geldik. Bir hassa dış mihraklar. Gördü ki Türkiye artık koşmaya başladı. İşte bu koşan arabanın tekerine bir şey yapmak lazım. Birinci dönemini geçtik. İkinci döneminde başarılı olmadık. Ama üçüncü döneminde mutlaka bir şey yapmamız lazım ki Orta Doğu'da dünya lider ülkeleri arasına girmesin. Çünkü başında öyle bir lider var ki dünya liderliği kabiliyetinde ve Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. İşte bunun önü kesilmeliydi.